Bugün sizlerle World Box oyununda yeni bir savaş günü. Dört ırk kendi kabilelerini kurmak için dünyaya geldi. Her ırkın tam 4 insan, 4 tane vardı. İnsandan 4 tane. Elflerden yine 4 tane. Bunların çok iyi anlaştıklarını düşünüyorum. Orkların da 4 insanı vardı. Ve son olarak cücelerin en fazla insana sahip olmasını istemezdim. Şimdiden köylerin kişiliğine bakıldığında 4 tane köy olduğu belliydi. Yıllar erken geçer derler, yani sayılı zaman. Cücelerle insanlar savaşa girmek üzere olduklarını düşünsem de elimden bu güçleri kullanmak pek gelmiyordu. Çünkü elimde bu güçleri kullanacağım bir şey olursa gezegen yok olabilirdi. En azından ben öyle diyorum. İstediğim yerleri çünkü yakıp kül edebilirim. Veya ortadan tak diye silebilirim bununla. Ve tüm dünya yok olur. Tabii bunun küçültüp şuraya asla yok olmayan yere koyarsam bence sorun olmaz. Ama eğer buraya bir şey bile olursa biraz sinir bozmak istedim ama tüm şey yok olur diye biraz korktum. O sırada en iyi orkların ve insanların, hatta şu an ikisi de güçlü. En güçlü ülkeler orklar ve insanlar. Ve bunu bitirmek biraz zor. İnsanların gücü orklarınkiyle şu an aynı. Biraz savaşçı bir toplum orklar ve bu yüzden de elflere savaş açtılar. İnsanlar ve cüceler arasındaki durum da aynıydı. Şu anda en fazla bir şeye sahip olan ülke Tabii ki de insanlardı. Hatta en çok toprağa diyebilirim çünkü cücelerin sahip olması gereken kısımlara da sahiplerdi. Karşı takımın kralını yok etmek istiyorsun. İnsanlar orkların ne kadar geliştiğini söylemesem de olmaz. Ve bu savaş orkların savaşı olduğu için kısa bir kesit yapmam gerekiyor. Ve bu kesit bir sonraki videoyla da alakalı. Öncelikle bu videoda 12 beğeni alabilirsek bir sonraki video değil de canlı yayın olacak. Aynı zamanda bir sonraki videom hangi video, hangi oyun videosu olsun yorumlara bırakın. Benim yaptığım, eğer hiç yorum gelmezse bu konuyla ilgili Brawl Stars veya Minecraft'tan yapabilirim. Tabii ben Brawl Stars hesabım bu benim, o yüzden direkt Brawl Stars yapacağım. Şimdi kesit bitti ve şu anda orklarla büyük bir savaşa girmişlerdi. Ama orklar bayağı fazla olduğunu fark ettik. Aynı zamanda cücelerin tamamen yok olduğunu fark ettim. O yüzden onların bozuk saçma sapan evlerini de şimdi yok ediyorum. Tamam, yok ettim ve şu an orkların bayağı bir şey var, yani anladınız siz. Anladınız siz yardım dünyanın en büyük. Hadi bak. Neyse, buradaki Uganda Buga sesleri gelmeye başladı. Arkada bunu duyanlar Bilgecan dedeyi hatırlıyor. Böyle kesin buraya bir korku müziği falan eklerim ben. Bunu duymayacaksınız. Ben yaparsam ben yaparım. Canım bir şey istedi. Şurada canavar olduğunu fark ettim. Aa, ne güzel. Wow. Canımın sıkıntılığı geçti. Cücelere saldırmaya tam orklar burayı alıyordu. Yani şu an cüceler elendi. Bunu bir kağıda yazın.
Silinen toplam şu an 100 kişi kaldı. Daha fazla. Oo tamam. İnsanları tutanlar parmak kaldırsın da insanları tutayım. Zaten. Ama bunları biraz kızdırmak istiyorum ya. <laughs> Bunu koyduğumda neden Berat'ı yıkılır falan yazmıyorlar. Ve son iki ırk kaldığı için bu ırkları savaşa teşekkür ettim. Bakın, İnsanlar ve orduları eskiden elflerin geldiği yoldan gidiyordu. Tabii orklar da eskiden elflerin yayıldığı yerde savaşı başlattı. Tabii oradaki savaş biraz daha zor gitti. Sonra bizimkilerin kestirme olduğunu düşünüyor ve aslında şuradan daha kolay bakın. Şuradan bir köy köy yapıyor olabilirler. Mesela buradan şöyle gitseler bak. Nasıl arkadaşlar göreceğim, nasıl bağlantı göreceğiz. Bence buradan şöyle gitmekten böyle, böyle derlerse dur tekrar deneyeceğim. Canım istedi. Ha tamam. Böyle olunca bu şeyden gitmeyecek. Şuradan gidiyormuş. Ha yok, düşündüğüm gibi. Bir anda hızlandılar. Savaş başladı ve bizim ordular kaybetmek gibi bir saçmalık var. Bizimkiler ama o kadar az dokunacağımı, hatta hiç dokunmayacağımı söylediğimden şu orkları hiç de sevmediğimden orkların kafasına bir tane indirecek bir arkadaş bekliyorum. Şu an zaten insanları tutuyorum. Bence daha akıllı bir de o direkt alıyorlar. Şimdi bu orada savaş olurken dikkatli dağınık oluyor. Oo, yok, direkt orayı kapatmışlar. Yola şimdi ordu yollamazlar. Bir nüfus çok fazla ya insanlar. Ben insanların bu arada şeyi çok severim. Bir daha bir yok etme olay başlatıyorum. Sadece büyük bir yok etme olacak. Birkaç bundan koydum ve 10 kişi kaldı diyor. Kar yağmuruna yakalandı. Şu an 5-5 olmaları gerekiyor sanırım. Bir de fazla koymuşum ki Macaristan yani ülkem şey sınırsız bayağı şey oldu. O yüzden biraz fazla koyduğumu düşünüyorum. Köy bilgilerine girdim ve 12'ye 10 oldu.
Ama savaş istemediğim için şu an bir savaş daha bekleyeceğim. Şuradan şurayı ele geçirirlerse çok güzel olacak. Ama bizimkiler bu olmuyor. Yani hala önemli boyuta bir boyut. Bir zaman iki aldım çünkü daha iyi. Ve son olarak bunu nereye veya değiştirme Nomor 3 yapacağım. Tamam. Kılıç sevendir insan. Tamam. Ya video bayağı uzayacağı için editle şu an insan kazandı diyorum. Ve videoyu çok güzel bir kıyametle sonlandıracağım. Ya da kıyameti şundan şunu başlar. Bir yapalım. Kıyameti şöyle. Bu kıyameti tekrardan buradan tüm gezegen yok etip insanlar kazandı diyorum. Ve sizi bilemem. İnsanlar bayağı bir can farkı atmış. Yani ırklar ırk olarak pek güzel ilerleyemediler. Ben bu zaten ırklardan ırk yok olanı insanım. Böyle oluyor. Geldiğine bağlı. Şurada mesela evet, evet. Baksana. Şöyle. Neyse. Hayır, orklar da gitsin, videoyu kapatacağım. Nerede ya? Keşke o şey yapılır ya, hikaye yaparlar. Savaş mı başladı? Kimse kalmadı. Kral gitti. Tamam. Orayı da o ve bu videonun da sonuna geldik. Bye bye. Bye.